Arkadaşlar selam. Kadro yorumlamayla devam kardeşlerim. Vallahi dün akşam iki kişinin kadrosunu atlamışız. Hemen onlarınkiliye başlayalım. Sonrasında diğer kadrolara da bakacağız kardeşlerim. Luka otuz otuzun kadrosuna bakalım bakalım. En fazla üçüncü klasman yapmış bir derece gözükmüyor kardeşimizde. Sağ bek güzel, sol bek iş görebilir kardeşim. Stoper Akin'in e, Upamecano'yu ben fazla beğenmiyorum ama Van Dijk'ın gayet iyi. Dost'taki oyuncunu değiştirebilirsin ama elinde başka bir dost oyuncusu yok diye biliyorum. Seni biraz tanıyorum kardeşim. Sen de bu dostun bana oranlarını atmıştın. Kalecin kötü. G E oyuncuların gayet iyi kardeşim. Salah'ın her türlü forvette iş görür. Sto- e, yanında santraforunda Mbappe'm var. Her türlü iş görür. Diğer oyuncun da gayet güzel kardeşim. üç bin elli yedi kolektif güç olmuş. Dizilişin gayet iyi. E, yedi nokta sekizlik bir kadro diyebilirim kardeşim. Efe Öztürk Altre on dördün kadrosuna bakalım bakalım. En fazla birinci klasman on dokuz bin sıralama yapmış. Gayet güzel kardeşim. Güzel sıralama yapmışsın valla. üç bin yüz yetmiş iki kolektif güç. Sol bek idare eder. Sağ bek gayet güzel. Stoper ikilin gayet güzel kardeşim. Ön libero Patrick Vieira'm var. Her türlü iş görür orada. Yanında Xabi Alonso'su var. Xabi Alonso'yu da orada kullanırsın kardeşim. Güzeldir pas oranları falan. Sağ kanat sol kanat olarak kullanıyorsun. Sol kanatta Nedved'in var. Her türlü iş görür. Sol kanattaki Alexander Arnold mı? Arnold olması lazım. Sağ kanat kartı olarak kullanıyorsun. Bekte kullansan senin için daha iyi olabilir. Ama defansif vermen gerekiyor kardeşim. İki tane forvetim var. İkisi de fırsatçı golcü. E, Amorim de E, hızlı kontratak teknik direktörü çift boslu gayet güzel. Yedeklerinde Ferdi Kadıoğlu'm falan da var. Ama bak buraya iki tane oyuncu koymuşsun. Bunları koymayaydın keşke kardeşim. Kolektif gücü biraz düşürmüşsün. İş görür ama ya. Bence düşürsen de üç bin yetmiş iki kolektif gayet iyi. Bombacı Messi falan da var. Gayet güzel bir kadron var. Verilebilecek puan on üzerinden ondur kardeşim. Bence on verilir ya. E, yetmiş iki X Apo yedinin kadrosuna bakalım. En fazla onuncu klasman yapmış kardeşimiz. Klasman kasmıyor. üç stoper oynuyor. Sağ kanat Mbappe hiç görmez kardeşim. G Ö'lerin e, Kimmich ve Foden. Foden, Kimmich'in gayet güzel. Messi'nin O O S'de her türlü iş görebilir. Santrafor ikilinin M, Mbappe, öf söyleyemedim. Darwin Nunez'le Neymar'ın var kardeşim. Neymar'ın da her türlü iş görür orada. Sol açıkta Rafinha'm var. Rafinha'm da güzeldir. Uzun top teknik direktörü Patrick Vieira yapmışsın. üç bin seksen bir kolektif güç. Yedeklerini biraz daha geliştirmen lazım ama kardeşim. Bir tek Bellingham'ın burada elle tutulabilecek ve Pedri'm var. Ee, geri kalan biraz sıkıntılı. Verilebilecek puan on üzerinden yedi buçuk olabilir kardeşime.
Kayak altmış üçün kadrosuna bakalım bakalım. En fazla üçüncü klasman bir sıralama yapamamış kardeşimiz. Sağ, sağ bek gayet güzel, sol bek tam orta saha pelit kullanıyorsun. İş görebilir mi? Defansif anlamda kullandığın için iş görebilir kardeşim. İki tane oyun kurucu kullanıyorsun. Ee, birini ben senin yerinde olsam yok edici yaparım. Elimde yoksa tabii iki tane oyun kurucu da her türlü iş görebilir ama yok edici Rudiger'im var. Rudiger'i de orada oynatabilirsin kardeşim. Dosta Guardiola tek başına kırılgan kalabilir. Önün önünde De Bruyne iş görebilir kardeşim. Güzel şutlar, etkili şutlar çekebilir oradan. Sağ açığını idare eder. Sol açığın gayet güzel kardeşim. Santrafor ikilinin de yerini değiştirmeni tavsiye ederim. Santraforların da gayet güzel. Yedeklerine baktığımız zaman Vinicius Junior'ın var, Rudiger'in var kardeşim, Neymar'ın da var. Mbappe'nin ve Haaland'ın renksiz kartları var. Onlar da gayet iyidir. İş görür her türlü. Verilebilecek puan on üzerinden sekiz sekiz buçuk olabilir kardeşime. Fuat S L'nin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Fuat S L N kardeşimizin kadrosu nasılmış? Sol bek kötü kankam. Çok hücumcu bir bek. Ee, sağ bek gayet iyi. Stoper ikilin gayet iyi. Bir oyun kurucu, bir yok edici. Kalecin kötü. Bellingham'ı G Ö'de oynatmışsın orada. Bellingham'ı değil de mesela Nunez'i çıkartıp Nunez'in yerine Bellingham'ı çekip kardeşim orada O O S yapıp bir tane D O S oyuncusu oynatabilirsin Bellingham'ın olduğu yerde. Ama yedeklerine baktığımız zaman bir D O S oyuncun gözükmüyor. üç tane santrafor, hatta dört tane gizli forvet falan santrafor oynatmışsın. Biraz değişik bir diziliş olmuş. Drogba'nın doğru yerde duruyor. David Villan ters ayak olarak kalmış. Yani çok değişik bir diziliş. Açısız bir diziliş. Hızlı kontra atakta sana problem yaratabilir kardeşim. on üzerinden dizilişinden dolayı verebileceğim puan sekiz. Oyuncuların gayet güzel ama. Poyraz Edis'in kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla yedinci klasman yapmış. Sağ bek güzel. Sol bek sıkıntı. Yani Saka'nın bu kartına defansif verseniz de arkadaşlar gene de hücuma gideceğim diye uğraşıyor. Çok değişik bir kart. Simon'un gayet güzel. Stoper ikilin iş görebilir kardeşim. Sağ açığın Kubo güzel. Sol soldaki gizli forvet olarak oynattığım Messi'nin orada ters ayak kalır. Ben sana tavsiye etmem Messi'yi orada oynatmanı. O şeylerin gayet iyi. Ribery'i mesela Ribery ile e, Messi'nin yerini değiştirebilirsin. Santrafor ikilinde gayet güzel kardeşim. Van Nistelrooy'u özel basım mı yaptın yoksa teknik direktörünle mi alakalı diyeceğim ama teknik direktörle alakalı olsan Messi'nin de yüz bir olmaz. Top çevirme üç bin seksen kolektif gücüm var. Yedeklerine baktığımız zaman Bruno Fernandes'in var. Gabriel Jesus'un var kardeşim. Onlar da gayet güzel. Verilebilecek puan on üzerinden sekizdir kardeşime. Ama kadronu biraz daha geliştir Poyraz'cığım. Senin kadronu ilk kez yorumluyoruz daha. PES Kralı çift sıfırın kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Sağ bek güzel. Sol bek Hakimi'yi bilemedim. E, stoper ikilinden Van Dijk'ı severiz kardeşim. Diğer stoperini fazla beğenmiyorum ben. Kalecin biraz değişik geldi. Kalecini değiştirebilirsin. G'de Ödegaard oynatmışsın. Ödegaard orada iş görür mü bilemedim. dört bir beş dizilişiyle oynuyorsun. beş tane hücumcu ve G O kullanıyorsun kardeşim. Burada G O kullandığın zaman E, nasıl diyeyim sana, orta saha hattın çok boş kalır. Bu oyunda en önemli şey orta saha hattıdır. Üçgen yapabileceğim bir pas sistemin yok burada. Top çevirmede üçgen yapmadan bu dizilişte iş görme şansın çok düşük. Forvetlerinle de Mbappe ile Messi'nin yerini en kötü ihtimalle değiştirmelisin. Rodrigo gayet güzel kardeşim. Yedeklerine baktığımız zaman Barış Alper'in var. Ondan sonra başka kimin var? Ribery'in var. Neymar'ın yeni kartı var. İş görebilecek kartlarım var elinde. Verilebilecek puan on üzerinden sekiz veriyorum. Ama dizilişini beğenmedim kardeşim, bilgin olsun. Ateş Halil onun kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim, en fazla sekizinci klasman yapmış. Bak böyle açılı bir diziliş, top çevirmede iş görebilir. Bu dizilişi deneyecektim zaten en yakın zamanda. Tiki taka dizilişi olarak bakacağız. Buradan hem kadrosunu da yorumlayalım. Nasıl bir kadro kurmuş kendisine. Kalecisi gayet güzel. Oliver Kahn'ın eski bir kartı da olsa abi epik kart her zaman iş görür. E, stoper ikilinin iki tane oyun kurucu, iki oyun kurucuyla pas trafiği yapabilirsin top çevirmede. İş görebilir kardeşim. Sağ bek güzel. Sol bekin idare eder. Sol bekini en azından defansif ver ki ileriye çıkmasın kardeşim. Dosta Edmilson ön libero her türlü iş görür. Sörloth'un var. Her türlü iş görür. Van Nistelrooy ve Vinicius Junior'un var. Ben senin yerinde olsam e, G F oyuncusunu biraz daha ileriye doğru çeker. Tam böyle santrafor yaparım. Vinicius Junior ya da Vinicius Junior'da gizli forvet yapabilirsin. Diğer iki G Ö'lerinde gayet iyi. Yedeklerine baktığımız zaman Denison'un var, Neymar'ın var, Haaland'ın yüz ikilik kartı var kardeşim. Güzel bir kadrom var. Verilebilecek puan on üzerinden sekiz buçuk dokuz verilir kardeşim. Burada kolektif güce bakmıyorum. İçindeki oyunculara bakıyorum arkadaşlar. Bay Atra otuz yedinin kadrosuna bakalım. En fazla ikinci klasman dört yüz binlerde bir sıralama yapmış kardeşimiz. Güzel de bir kadrosu var. üç bin yüz doksan iki kolektif güç. Gayet iyi. Severiz. Sağ bek güzel. Stoperlerinden sağdaki güzel. Van Dijk'ın da iş görür kardeşim. Sol bekinde Guardiola her türlü iş görür. E, Dosun gayet iyi. G ön gayet güzel kardeşim. İleride de Rijkaard mıydı bu? Rijkaard olması lazım. O O S'de oynatıyorsun. Ne kadar iş görebilir bilemedim. Gullit'in falan var mı? Yedeklerine baktığımız zaman Gullit göremiyoruz. Ama yedeklerde de güzel bomba oyuncularım var. Bombacı Salah'ım var mesela kardeşim. Pike yapan orta Bale'ım var. Ondan sonra Drogba'nın da var. Güzel bir kadro. Yedeklerinde Ferdi Kadıoğlu'nun, Rafinha'nın, ondan sonra Barış Alper Yılmaz'ın, Puyol'un, Edgar Davids'in, Haaland'ın falan güzel kadro kurmuşsun. Vallahi iyidir. Her hoştur kardeşim. Severiz. Puyol, e, yedeklerde de pardon kalecinin de Buffon. Buffon da iyidir. İş görebilir ama biraz yaşlı. Bu biraz ihtiyar, ihtiyar. E, verilebilecek puan on üzerinden kardeşime dokuz buçuk vereyim ya. dokuz buçuk vereyim kardeşim. dokuz buçuk her türlü hak eder bu kadro.
Osman Saplar otuz birin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim, en fazla yedinci klasman yapmış. Üçlü stoper oynuyor. Kantesi güzel. Stoperleri iş görebilir. Kalecisi idare eder. üç dört tane üç tane G Ö gibi sağ kanat sol kanat güzel bir diziliş aslında ya. Üçlüde denenebilir mi? Denenebilir kardeşim ya. Stoper santraforlarda iki tane pilot forvet ve bitirici forvet koymuş. Sağdan soldan da orta da açabilir. Yedeklerine baktığımız zaman da Rodrigo'su var, Vinicius Junior var, Salah'ı var. Aslında oyuncuları da güzel ya. Bence üç bin yüz bir kolektif olsa da verilebilecek puan on üzerinden sekiz buçuk olabilir kardeşime. Muhammed Saris'in kadrosuna bakalım bakalım, en fazla onuncu klasman yapmış kardeşimiz. Sağ bek güzel, sol bek idare eder. Stoper ikilini ben e, Van Dijk'ı beğendim ama diğer oyuncuyu beğenmedim kardeşim. Dost'taki oyuncunu tam bilmiyorum. G Ö'de Pedri'm var. Pedri'nin iş görür. O O S'de Messi'nin ters tarafta kalmış. Pedri ile e, Messi'nin yerini değiştirmelisin bence. İkisini de O O S oynatabilirsin. Sağ açık iş görür, sol açık iş görür. Santrafor'un bir tık kısa kalmış kardeşim. Açıklı sisteme göre Santrafor'un bir yetmiş. Bence onu değiştirmelisin. Gizli forvet yedeklerine baktığımız zaman da bir Rafinha'yı elle tutulabilecek oyuncu olarak görüyorum. Kolektif gücün düşük. Kadronu biraz daha geliştirirsen daha güzel puanları hak edebilirsin. on üzerinden de verilebilecek puan yedi buçuk olabilir kardeşime. Onur Kerfan üç yüz on iki B'nin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla sekizinci klasman yapmış. Sağ bek güzel, sol bek idare eder. Stoper ikilinden Van Dijk güzel. Diğer oyuncunu beğenmiyorum. Kimmich dostu her türlü iş görür. O O S'de Ribery'nin her türlü iş görür. Sağ açık, sol açık gayet güzel. Santraforların da yani gizli forvet ve santraforunun yerini değiştir kardeşim. Kalecini de tam beğenemedim. Yedeklerinde de Neuer'in var ama Neuer'den bence daha iyi bir kalecidir. Yedeklerine baktığımız zaman da biraz daha gelişmesi gereken bir kadro. üç bin altmış altı kolektif güç verilebilecek puan kardeşime on üzerinden yedi buçuk olabilir. Hasan Altra altmış beş H'nin kadrosuna bakalım bakalım. En fazla altıncı klasman yapmış kardeşimiz. Sağ bek güzel, sol bek güzel. İkisi de hücumcu ama birine defansif verebilirsin kardeşim. Ee, baktığımız zaman stoperlerinden Van Dijk'ın iş görür. Yer, yerindeki Upamecano'yu fazla beğenemedim ben. Ben de geçen gün oynattım bu arada arkadaşlar. Oynatmadan yorum yapmak istemedim. Kanten var. Kanten her türlü iş görür. O O S'de Messi'nin her türlü iş görür. Sağ açık, sol açık. Güzel. Santrafor ikilinde gayet iyi kardeşim. E, kalecin kötü. Yedeklerine baktığımız zaman Endrick'in var. Foden'ın var kardeşim. Ondan sonra Neymar'ın var. Neymar'ın e, bu Tsubasa kartından gelen kartı. Ne kadar iyidir denedik. İş gördük. Biraz da bir de gol atmıştık. Güzel de bir oyuncu. Top çevirmede bu dizilişi denemek istemiyorum ama bilemedim. Şimdi top çevirmede bu diziliş ne kadar iş görebilir bilemedim. Verilebilecek puan on üzerinden sekiz olabilir kardeşime.
B T L S L H'nin kadrosuna bakalım bakalım en fazla altıncı klasman yapmış kardeşimiz. Kimmich güzel. iki üç stoper gibi olmuş. beş defans gibi. Beckham'ı orada oynatmışsın. Beckham orada yavaş kalır kardeşim. dört tane G Ö var ya kadroda. Dizilişini açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Beğenmedim kardeşim. dört dört iki dört dört iki olacakmıştı. Son anda karar değiştirmiş gibi bir şey. Sağ kanat Ben White iş görür. Ama santraforların kısa boylu ikisi de. Ya bu, bu diziliş bir tık daha kardeşim orta kafa dizilişi gibi. Ama senin yaptığın sistem orta kafa dizilişi gibi değil. E, verilebilecek puan on üzerinden kalecinin hatırına sekiz veririm kardeşim. Baba Pro Hakans'ın kadrosuna bakalım bakalım. En fazla üçüncü klasman bir milyon beş yüz bin yapmış kardeşimiz. Sağ bek güzel, sol bek güzel, stoper hattı gayet iyi. Rodri Dosta gayet güzel kardeşim. Bak bu diziliş top çevirmede de ve hızlı kontra atakta çok fazla iş görüyor. O O S'lerin gayet iyi kardeşim. Vallahi Santrafor'da Strakovic ile Messi'nin yerini değiştir. Strakovic o tarafta daha etkili olabilir. Yedeklerine baktığımız zaman Vinicius Junior'un var. Sağ kanat bu Krkić miydi neydi öyle bir oyuncuyu tam hatırlamıyorum ismini. E, Santrafor'da Kai Havertz'in var, Neymar'ın var kardeşim, güzel bir kadro kurmuşsun. üç bin yüz elli bir kolektif güç, on üzerinden dokuz dokuz buçukluk bir kadro. dokuz buçuk verilebilir ama kalecinden dolayı dokuz veriyorum yani. Bu kadroya bir epik kaleci yakışırdı kardeşim. Vallahi yakışırdı. Quaresma yedinin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Quaresma yedinin kadrosu nasılmış? Sağ bek güzel, sol bek idare eder kardeşim. Stoper ikilin gayet iyi. Dost'taki oyuncun gayet güzel. O O S'lerin iş görebilir. Sağ sol bek. Ay, sağ sol ayak olarak koymuşsun, güzel. Arda Güler'in her türlü orada iş görür. Sol açıktan Mbappe'nin her türlü iş görür kardeşim. Santrafor'unda David Villan var. Yedeklerinde Lautaro Martinez'in var. Kubo'm var. Endrick'in var. Kardeşim Odegaard'ın var. Güzel bir kadro. on üzerinden verilebilecek puan sekizdir. Kolektif gücün bir tık düşük kalmış. Antepli M R T'nin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla üçüncü klasman sekiz yüz bin yapmış bir kardeşimiz. Üçlü stoper oynuyor. üç bin yüz seksen iki kolektif güç. Stoper hattı gayet iyi. Dosta Rodri her türlü iş görür. Ee, orta sahaların gayet güzel kardeşim. Sağ kanat sol kanatın gayet güzel. Ee, santrafor ikilinde gayet güzel. Tam böyle bir orta kafa dizilişi gibi bir diziliş olmuş. Messi'm var, yüz altılık Ankara Messi iş görür. David William var, yedeklerinde Osman Dembele'm var. Dembele'yle de sağ taraftan güzel ortalar açabilirsin. on üzerinden onluk bir kadro diyebilirim. Dizilişini de bilemedim, beğenmedim ama üçlü, üçlü bir defansı ben fazla beğenmiyorum. Ama oynayabiliyorsan gerçekten çok problem yaratabilecek bir diziliş. Ama defans yapamıyorsan da çok fazla problem yaşayabilirsin. on üzerinden onluk bir kadro. Kalecinden dolayı on üzerinden dokuz buçuk verdim ama.
Tarfur birin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla birinci klasman bin yedi yüz kırk bir sıralama. Gayet güzel kardeşim. Vallahi seninle V S atmak isterim. Dizilişin de güzelmiş. Benim dizilişime çok yakın. Kadro kaliten de gayet güzel. Casillas'ın var. Sağ bek güzel. Sol, sol bek yok ama stoper oynatır olarak oynatıyorsun. Ee, sol taraftan biraz sıkıntı yaşayabilirsin kardeşim. Eskiden bu diziliş bu şekilde çok fazla iş görüyordu. E-sporcu dizilişiydi. Ama şu an bekli oynatsan senin için daha iyi olabilir. Dos attın gayet güzel. Yani Dost'taki Patrick Vieira gayet güzel. Bombacı Messi ile Bellingham'ın yerini ters koymuşsun. Messi ile Bellingham'ın yerini değiştirsen daha fazla verim alabilirsin. Forvet'te de üç tane forvet, hızlı forvet kullanıyorsun. Yedeklerine baktığımız zaman elli altılık oyuncular bu kadroda gayet normal kankam. Yoksa kolektif gücünün bu kadar düşme şansı yoktu. Haaland'ın var, Mbappe'm var. Çok güzel bir kadro kurmuşsun kardeşim. on üzerinden onluk bir kadro kurmuşsun. Top çevirme oynuyorsun. Bu dizilişte top çevirme değil de hızlı kontratak ya da uzun topla kontrol oynarsan senin için daha iyi olabilir. Hayra Oğuz'un kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla sekizinci klasman yapmış. Bütün kadroyu sola doğru çekmiş kardeşimiz. Stoper hattın gayet güzel kardeşim. G Ö D olsun gayet güzel. Sadece Guardiola bir tık yavaş ve kırılgan kalabiliyor. Bazen o da, her zaman değil. E, sonun var. Ribery'in var kardeşim. Santrafor ikilinde gayet iyi. Yedeklerine baktığımız zaman sağ kanatım var. Mbappe'm var. Pedri'm var. Nico Williams'ım var kardeşim. Dosta Rice'ın da var orada. Rice'ı da oynatabilirsin. on üzerinden sekiz buçukluk bir kadro diyebilirim. It is Go Time'ın kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla ikinci klasman iki yüz altmış dokuz bin yapmış bir kardeşimiz. Sağ bek güzel, sol bek idare eder diyecektim. Gayet güzel. Vallahi idare etmez. Ee, burada Saliba var. Saliba'yı ben yanlış hatırlamıyorsam sana özel basımını göstermiştim. Bu Saliba gayet güzel. Ben de çok seviyorum. Severek oynatıyorum. Ee, yanında Tony Adams'ın var. Gayet güzeldir kardeşim. Dost'taki Tchouaméni'nin ön libero'dur. İş görür. G Ö'lerin gayet iyi. O O S'de Griezmann'ın var. Santrafor ikilinde e, Fernando Torres ve Mbappe, onlar da her türlü iş görür. Haaland'ın var, Strokovic'in var, Cafu'nun var kardeşim. Yedeklerin de güzel. on üzerinden dokuzluk bir kadro diyebilirim. Dizilişini beğendim. Dizilişini deneyeceğim. Halil Atre YouTube'un kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla onuncu klasman yapmış kardeşimiz. Sağ bek güzel, sol bek iş görür. Stoper ikilinin ya kankam kadroyu biraz daha geliştir. O şekilde atarsan bana kadronu daha güzel olur. Daha güzel yorumlar verebiliriz ve puanlar verebiliriz kadrona. Kadronun bir tık güçsüz kalmış. Sol be, e, santraforlarının yerlerini değiştir. Ters ayak kalmasın. Kadronu güçlendirdiğin zaman tekrar atarsan tekrar yorumlarım. Şimdi puan vermeyeceğim kardeşim, yanlış anlama.
Seyit kırk ikinin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim, en fazla kaçıncı klasman yapmış? Dördüncü klasman yapmış bir kardeşimiz. Sağ bek güzel, sol bek güzel kardeşim. Stoper ikilin Costa Curta stoperde gene iş görebilir de Ben White'ı bilemedim şimdi orada. Ee, Ben White'ı mı? Bu Jorginho mu? Ben White. İkisinden biri olması lazım. Tam çıkartamadım. Ama dizilişin gayet güzel. Rice'ın var. Gutin de var. Onlar da iyi. Geriye gelen forvet Neymar'ı O O S'de oynatmışsın. Her türlü iş görür. Mbappe'nin iş görür kardeşim. Santrafor ikilinde gayet güzel. Yedeklerine baktığımız zaman Torres'in var. David Villa'm var. Bellingham'ın var. Mbappe'm var. Saliba'm var kardeşim. Güzel kadro kurmuşsun. En azından sağdaki, sağdaki stoperin yerine Saliba'yı oynatsan senin için daha iyi olabilir. Verilebilecek puan oyuncuların için dokuz veririm kardeşim. Dizilişim ve oyun sistemin içinde vereceğim puan on üzerinden sekiz buçuk olabilir. Jennifer Fan otuz dokuzun kadrosuna bakalım bakalım. En fazla beşinci klasman yapmış bir kardeşimiz. Kardeşim sağ bekteki Mbappe'nin ne işi var orada, yapma etme, Allah razı olsun. İleri attın çok iyi, defans attın biraz problemli olmuş. Ee, büyük ihtimalle bir challenge challenge bir şey deniyordun. Aslında güzel de oyuncularım var. Ya ne diyeyim sana var ya, Dosun idare eder. O sen gayet iyi. Beckenbauer'un orada ne işi var? Yani kolektif güç düşürmek için yaptıysan bilemedim. Uzun top oynuyorsun. Ee, verilebilecek puan oyuncularından dolayı dokuz buçuk ama dizilişim ve şu andaki oynattığın oyuncuların yerlerinden dolayı da e, sekiz buçuk verebilirim kardeşim. Promete X D üç on üçün kadrosuna bakalım bakalım. Kardeşlerim en fazla dokuzuncu klasman yapmış. Sağ bek güzel, sol bek Saka beğenmedim kardeşim. Stoper ikilin gayet iyi. E, G Ö'deki oyuncun, oyuncuların güzel. G Ö'de yerlerinde güzel yani. Figon var. Drogba ile güzel kafa golleri çıkartırsın. Gizli forvet Messi'm var. E, gizli forvet neydi? Griezmann'ım var kardeşim. Aslında oyuncuların gayet güzel de yerleri biraz problemli. E, bilemedim. Kardeşim Griezmann falan varken orada Griezmann'ı O O S'de oynatsan senin için daha iyi olabilir. Santrafor ikilin de var. Mesela ben senin yerinde olsam uzun topla kontrada sadece sağ açığa dokunmam. üç santrafor gibi oynatabilirim bu dizilişi. Figo'yla da orta açıp Griezmann'la Drogba'yla kafa golü arayabilirsin. on üzerinden sekiz buçuk dokuzluk bir kadro diyebilirim kardeşime. Ahmet Mert sıfır altı altmış iki A A'nın kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Dördüncü klasman yapmış en fazla. Sağ bek güzel, sol bek idare eder. Stoperde sağ tarafta olan Van Dijk'ın her türlü iş görür. G Ö'de Odegaard kullanıyorsun. Odegaard yerine orada bir tane Dos oynatmalısın bence. O S attın gayet iyi. Sol açık, sağ açık gayet güzel kardeşim. Santrafor'da Mbappe oynatıyorsun. Yedeklerine baktığımız zaman da güzel aslında, oyuncuların isimleri güzel de renksiz kart olduğu için fazla bir değeri olmuyor. O yüzden de verilebilecek puan on üzerinden sekiz diyebilirim kardeşime.
Kardeşlerim bugünlük bütün kadroları yorumladık. Arkadaşlık listesindeki tüm istekleri çıkartıyorum. Ee, tekrardan istek atarsanız ilerleyen zamanlarda tekrardan video olarak çekeriz kardeşim. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun dileriz ve görüşmek üzere deriz. Videoya da beğeni atmayı unutmayın be kardeşlerim. Şu kardeşinize de bir abone olarak destek olabilirsiniz. Bay bay.